Bak reklamlara bak.
Anne. Bir daha geldiğimiz zaman alırız, tamam mı kızım? Kalsın.
Evet efendim, siparişiniz hazır.
Ama biz sucuk siparişi vermedik.
Bir yanlışlık oldu galiba.
Hayır efendim, bir yanlışlık yok. Biraz önce çiftlik bank uygulamasından kazandığınız para ile sucuk sipariş ettiniz.
İyi ama ben öyle bir uygulama kullanmıyorum.
Evet efendim, belki siz kullanmıyorsunuz ama kızınız kullanıyor galiba.
Çiftlik Bank sucukları. Cuk diye oturan sucuk.
Allah aşkına ya. Şunu duyup bak. Şunu duyup şu an artık 2000 bitrate'de veriyorum. Şu anda da 4 harfli giriyorsanız bir şey yazmamanız lazım. Allah aşkına cuk diye oturan <laughs> sucuk mu? Hani bunun neyine inan yani bunu zaten neyine inanabilirsin ki ya? Ay delireceğim. Öf. Adamlar güzel. Bence de adamlar çok güzel dalga geçmiş ya. Bence yapıp yapıp <laughs> gülüyorlardı. Etrafında çiftlik bank mağduru birinci derece yakını olan var mı chatte? Bunu çok ciddi soruyorum. Birinci dereceden kastım şu. Ya Mehmet yapma şunu ya. Birinci dereceden kastım şu. İşte ne bileyim babam, annem, kardeşim. Anladınız mı? Var mı yok mu? <laughs> Yarım akıl ya. Gerçekten var mı? Aa, bunun bir tık kabası biz sizi <laughs> ya ben varsa da reddetmişlerdir. Bir iki kişi gördüm sadece. Sadece bir iki kişi gördüm. Benim de bir arkadaşımın abisi dolandırıldı. Çok şükür yani bizde, hatta şöyle söyleyeyim, bir arkadaşımın abisi arkadaşım ve beni o işe sokmaya çalıştı. <laughs> Allah'ım ya. Keşke bir gün arkadaşımı getirsem de anlatsa yani uzun uzun. Ya sürekli olarak diyor ki bak böyle böyle şöyle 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 yapıyorsun, böyle yapıyorsun, şu kadar para kazanıyorsun. Dedik ki biz de yok abi hani sağ olasın, hiç gerek yok hani biz bana çok mantıklı gelmedi falan diye konuştuk yani. Evet, bir başka reklam. Çiftlik bank reklamları. Cuk diye oturan sucuk. Ya bir kere böyle çiftçi mi olur ya? Aa! Bayılıyorum biri meğledi mi meğlemeye.
Can Bey. Can Bey. Toplantıdan bekleniyorsunuz.
Tamam, hemen geliyorum.
Kendi elinizle yetiştirmiş kadar güvenli, lezzetli, sağlıklı ve bereketli.
Ay çıldıracağım.
Çiftlik Bank, sizin markanız.
Bir hayalimiz var bizim. Yeni şeyler söylemek yetmez.
<laughs> Paraguay'a kaçmak lazım.
Yeni bir şeyler yapmanın zamanı. Her şey daha güzel olsun diye.
Az zamanda çok ve büyük
Ya atamı karıştırma bari ya. Üf. Atamı karıştırma ya.
işler yaptık. Fakat yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz.
Yazık o hayvancıklara ne oldu acaba?
Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz.
Geçmişini yaşat. Umudunu yaşat.
Oo, her tarafı oynuyor.
İnsanı yaşat.
<laughs> Her yere oynuyor.
Şimdi inşa et.
Hayvancıklara ne oldu? Bu CGI da hadi.
Ya üreten ol ya da üretenlerle beraber ol. Geleceğe umut ol. Muhtaç olduğun kudret şah damarından daha yakın.
Yurdumuzu dünyanın en mamur
Ya bir kere bu insanların falan bilim insanı olmadığı o kadar belli ki.
ve en medeni
Hareketlere bak Allah aşkına, hareketlere bak ya. Hareketlere bak ya. Ya bunu görüp Allah'ım. Üf. Hiç bilmediğim rakamlar, sayılar ve semboller var. O zaman dolandırıcı olamazlar.
memleketleri seviyesine çıkaracağız.
Türkiye'nin haklı gururuna sahip markası Çiftlik Bank, oyun sektöründe edindiği kazanımları tarım ve hayvancılık sektöründe reel yatırımlara dönüştürerek bir dünya markası olma yolunda emin adımlarla ilerliyor.
He. Ama Paraguaylı bir dünya markası. <laughs>
Çiftlik Bank olarak online oyun sektöründe dünya devleriyle rekabet ederken bizi var eden topraklarda yaptığımız dev yatırımlara her gün bir yenisini daha ekliyoruz.
Ay. Aga nasıl yediniz ya?
Birlikte üretiyor olmanın verdiği heyecanla Türk ekonomisine güven ve istikrar kaynağı olmaya devam edeceğiz.
Çıldıracağım. Ah kıyamam sana. İyi misin ki acaba şimdi? Oyunla giriyorlar tabii. Piyasaya oyunla giriyorlar bu arada. Bildiğin oyun var. Oyunun içinden, tamam mı? Oyunun içerisinden şey yapıyorsun. Ne denir ona? Çiftlik kuruyorsun kendine. Oraya işte ne bileyim hayvan mayvan alıyorsun. Para biriktiriyorsun onun içinde. Oyun parası. Sonra dediler ki bu insanlar, bu oyundan dediler, kazandığınız parayla dediler, Biz dediler gerçek çiftlikler kuruyoruz. Gerçek satın alma noktaları kuruyoruz. Buradan kazandığınız paralarla size şey yapacağız. Ne denir ona? İşte markete gidip alışverişinizi yapabileceksiniz. Ama bazı hayvanlar var, o hayvanlara para vermen gerekiyor oyunun içerisinde. <clears throat> Anladın mı? Mesela diyorlar ki işte Romanov koyunu var. Romanov koyunu ne kadar mesela? 5000 lira. Ama diyor ki sana bunun diyor sana yıllık getirisi mesela 5000 vereceksin diyor bir seferlik. Faize para atmak gibi düşün, anladın mı? Sana diyor mesela 5000 koyacaksın, yıllık getirisi 10.000 olacak. 15.000 olacak falan diyor, anladın mı? Millet de bunu yiyor. Yenecek şey mi bu?
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Gördük gördük seni ha. Geç kaldın. Bak bak Allah aşkına bak ya. Bir hayalimiz var bizim. Biz gördük o hayali.
Dinle evlat. Derdin memleket ve milletse hedefin net.
Her derdim memleket ve millet <laughs> kesinlikle de. Hani <laughs> memleket nere acaba?
Ufkun geniş, gönlün mavi gökyüzü gibi engin
Çocuk çok anlamaz bakıyor ama zaten. Burada belliydi. Baksana çok yani çok anlamaz bakıyor çocuk. Çocuk zaten yani şey böyle hani ne anlatıyorsun <laughs> gibi.
ve duruşun elif gibi dimdik olmalı.
Okey. Ok boomer diyelim.
Lakin unutma, önüne engeller koyacaklar.
<laughs>
Ayaklarına çelmeler takacaklar.
Ya Bahadır hoş geldin.
Ama sen yıkılma, yılma
Yılma aga, Yılmaz merak etme.
ve asla yorulma.
Yorulmaz.
Biz atamızın öğüdü kulağımızda çok çalıştık. Kısa sürede Anadolu'nun dört bir yerine 6 çiftlik, aralıksız üretim yapan 3 et ve süt entegre tesisi, bal sağım ve dolum tesisleri, ürettiğimiz 40'ı aşkın
Müthiş müthiş. Ya aga zaten bir şey söyleyeyim mi? Bir işin içinde bal varsa artık işkilleneceksin o işten. Bak size ciddi söylüyorum. Bir işin içerisinde bal varsa bin kere düşüneceksin. Vallahi ya gerçekten. Böyle şey diyeceksin yani kendi kendine. Yani bal mı var diyeceksin. Ay yo no no çok <laughs> teşekkürler deyip kenara geçeceksin. Gerçekten. Vallahi gidin abi Karadeniz'den Maradeniz'den alın yani. İnternetten bal mal siparişi şey olmaz. Mümkün değil.
ürün çeşidini
Çok sevgili YouTube, sizler de buraya kadar gelmiş olun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir efendim. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Biz Twitch'le beraber sizleri çok çok öpüyoruz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Bye bye.